Tekrar merhaba. Biz yine bir e, dudak egzersiziyle karşınızdayız. Yine oğlum bize destek olacak. Çok teşekkürler. Yine üfleme etkinliklerine devam ediyoruz. Bu seferki üfleme etkinliğimiz çok daha sanatsal, çok daha keyifle yapacağınıza inanıyoruz. Evet, malzemelerimiz neler oğlum?
Malzemelerimiz bir tane pipet, rengi hiç önemli değil. Birkaç akrilik boya veya sulu boya da olabilirsin nasıl isterseniz. Böyle suyla dolu bir kap ama e, siz bir kaseye de doldurup yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ilk önce bol suya ihtiyacımız var.
Evet, suyumuz bol olacak. Püf nokta.
Evet. Mesela ben şimdi hmm,
Evet.
mavi.
Maviden başlıyorsun.
Maviye o diye batırdım. Ama biraz da suyla ekleyeyim şöyle. Evet, şimdi su. Sonra da üfleye üfleye bir şekil oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet, tamamen yaratıcılığınıza kalmış. Boyası ve suyu bol olacak. Sadece üfleyerek, kağıdı çevire çevire farklı yerlerden, farklı yönlerden ortaya soyut bir sanat eseri çıkacak, değil mi?
Hı hı.
Evet. Daha boya ya da renk takviyesi ister misin?
Hayran başınız dönebilir. Çok normal.
Çok normal. Evet, bekliyoruz, soluklanıyoruz. Bol üflemeli, dudak tembelliği olan küçük çocuklarımız için, artikülasyon bozukluğu olan sesleri rahat çıkaramayan çocuklarımız için harika bir etkinlik. Hem eğleneceğiz, hem kirleneceğiz.
Evet, kirlenebiliriz. O da çok normal. Şimdi.
Bitti mi? Bu kadar mı?
Hayır, bu kadar kesinlikle değil.
Başı döndü, tamam.
Sonra biraz alalım. Şöyle bir, şöyle iki yana batırdık.
Hı hı.
Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İlla bizim hayal gücümüze kalmış değilsiniz.
Evet. Çok güzel. Harika. Güzel.
İstediğiniz tam ol, istediğiniz gibi olmayabilir ama işte Böyle de olabilir, olabilir. Şu anda benim istediğim gibi de olmuyor ama daha güzel oluyor.
Evet. Bunlar kuruduktan sonra üzerine bu resimlerin üzerine sohbet edebilirsiniz. Orada ne gördüğünüzle ilgili keçeli kalem, kuru kalem ya da pastellerle kuruduktan sonra boyaya eklemeler yapıp bir kolaj çalışmasına dönüştürebilirsiniz. Bu resimlerden öyküler oluşturabilirsiniz. Biz çok eğleniyoruz. Umarım siz de eğlenirsiniz. Biz resme devam ediyoruz. Hadi bakalım siz de evlerinizde deneyin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Devam.